Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir vlog çekelim istedik. <laughs> Parmağımı yakaladı. Parmağımı yakaladı Dorukhan bir an. Bugün böyle bir vlog çekelim istedik. Nereye gidiyorduk biz? Çamkoru.
Kızılcahamam.
Kızılcahamam. Kızılcahamam'da Çamkoru Orman Parkı mıydı? Doğa Parkı mıydı? Neydi?
Tabiat Parkı.
Ha, Tabiat Parkı var.
Hayvanat bahçesi.
Öyle bir şeymiş işte. Neyse. Oraya gidiyoruz. Yoldayız. Parmağımla savaşan küçük bir bey var burada. Biz sabah evden çıkarken hava çok serindi. Soğuk gibiydi böyle. Ne olacağı belliydi aslında. Hava ısınacaktı ama Ankara'nın hava şartlarına güvenmediğim için Dorukhan'a şort almadım. Ama çok sıcak, aşırı sıcak şu anda. O yüzden böyle alt eşofmanı çıkarttım. Üstünde tişört var, alt eşofmanını çıkardım. Gittiğimiz yere göre eğer sıcak olursa giydirmeyi düşünmüyorum ama serin olursa giydireceğim. Bakacağım işte gittiğimiz yerde hava durumuna. Ama şu anda cıvıl cıvıl. Bir de D vitaminini de doğal güneşten alsın istedim. O yüzden böyle cıbıldaştım. Nasıl fikir?
Çok güzel.
Harika. Doruk. Dorukhan. Çamkoru Parkı yok, Çamkoru Tabiat Parkı böyle bir yermiş. Karşı tarafında gölet var ama biz o gölete giremiyoruz. Yani oraya kadar gidemiyormuşuz arabayla. Arabada da malzemelerimiz olduğu için Orçun Maden Bey bu tarafa geçmek istedi. Böyle gidiyoruz. Hı. Aa, ne oldu oğlum?
Yer ateşi yapmak yasaktır.
Yani mantıklı. Buradan öne gittiğimiz zaman burası kampçıların yeriymiş. Buradan içerisi de parkmış. Bizim şeye benziyor biraz. İstanbul'da Aydos'a benziyor. İşte birileri kamp yapmış.
Kalır mıyız yani? Gece, gece kalır mısın?
Hı? Bilemez.
Çadırda kalır mısın?
Asla. Ya böyle şey olsa belki deniz kenarı, sahil kenarı falan olsa belki de böyle bir yerde asla kalamam. Biz böcekten korkan insanlarız.
Ne kadar kalabalıkmış. İnsanlar buraları biliyorlarmış. Bilmeyen biziz anasını satayım. Ama şey yapabiliriz aşkım. Biraz daha Dorukhan büyüdüğü zaman Dorukhan'a çadır alıp gündüzden gelip akşama kadar takılabiliriz.
Öyle olur zaten.
Ama kalamam. Asla kalamam. Ağaçlar ne kadar uzun. Ne kadar uzun. Uzun. Üskik üskik tepeleri. Şurada da bekçi var ama neden ne yapıyor, ne istiyor bilmiyorum. Güvenlik görevlisi. Bakalım. Burası çok doluymuş. Biz oradan çıktık, dedik ki şöyle dümdüz aşağıya doğru gidelim bakalım ne var diye. Burada da pek bir şey yokmuş. Şimdi geri döneceğiz. Geri mi döneceğiz aşkım?
Geri döneceğiz de.
Şöyle göstereyim size de. Böyle.
Aha.
Heh.
Şuraya mı gitsek?
Oraya nasıl gideceğiz?
Şuradan ileriden yol ayrılıyor. Böyle şuraya.
Hadi gidelim bakalım. Bir de oradan bakalım.
Ama o yol zaten şey aşkım.
Ne?
Kızılcahamam Ankara yolu.
Nasıl yani?
Bayağı.
Ayrılan yol mu?
Geldiğimiz işte Ankara yolu. Şuradan geldik ya.
Tamam.
Dağı açtık. Gene o yola çıktık. İlerisine çıktık ya. Böyle böyle zaten Bartın'a geldik.
Ha, Bartın'a da uğrasaydık bari hazır gelmişken buraya kadar. Şu geldiğimiz yol kadar aşkım gitseydik Bartın'daydık. Neyse boş ver, Bartın'a gitmeyelim.
Ülkücek Yaylası.
O kadar gezdik, tozduk, dolaştık ve yine nereye geldik?
Kurtboğazı Barajı.
Evet, gele gele yine Kurtboğazı Barajı'na geldik. Çünkü orayı beğenmedi Orçun Maden. Bir de şey yoktu ya böyle. Çok kalabalıktı. Herkes iç içeydi.
Ağaç mı varmış burada aşkım?
Beğenmedik o yüzden. Ve Kurtboğazı Barajı'na geldik.
Ağaç mı varmış burada? Dokunacak mı?
Şöyle hazırladık.
Dokunacak mı aşkım bak. Dorukhan bak Dorukhan.
Ama Dorukhan Maden'in biz değişecek.
Doruk.
Şu an babası onun gönlünü yapıyor.
Gel yaprak elleyelim seninle gel. Gel seninle yaprak elleyelim gel.
Bacaklarını falan çıkarttık çünkü doğal güneş görsün istedik. Doğal D vitamini alsın istedik.
Bak burada yaprak var.
O yüzden.
Bak burada yaprak varmış bak. Bak bak bak.
Dorukhan'ı uyuttuk. Arabasına yatırdık. Üstüne de onu örttük ki ışık, güneş, böcek, sinek, arı gelmesin diye. Biz de kocişimle oturduk.
Kabak yiyor.
<laughs> Bir de çay içiyoruz. Çok eğlenceli. Deli gibi eğleniyoruz. Kocamın araban nerede o? Arabası da baş köşede oturuyor.
Offroad yapacağız birazdan.
Nerede? Aşkım ben de buradan baraj gözüküyor falan sandım. Baraj gözükmüyormuş ki buradan.
Hı, ağaçlar var orada. Keseyim mi ağaçları?
Ağaçları kes de.
Testere var.
Şu ağaçları kes de barajı görelim. Ha, dur aradan gözüküyormuş, dur göstereyim. Şu karşısı barajmış şurası. Anlarsan tabii. Yani şuradan baktığımız görünüyor mu? Çok fazla gözükmüyor.
Çıplak gözle daha iyi.
Yani evet, çıplak göze daha iyi gözüküyor. Şuradan gözüküyor aslında birazcık. Dur bakayım. Aha şurada baraj. Neydi burası? Ne barajıydı? Ha, Kurtboğazı Barajı'ymış. Hep unutuyorum buranın adını ya.
Bağırarak konuşmazsan.
Ha, uyanır mı? Asla çocuk gözükmüyor. Saat 7 oldu. Akşam oldu. Güneş geçti. Üzerimize hırkamızı giydik. Ayaklarımıza çoraplarımızı giydik. Biraz da huysuzlandık. Akşam oldu artık uyuması gerekiyor diye. Neyse şimdi çıktık eve gideceğiz. Orçun arabayı getiriyor, bebek arabasını. Biz de arabada onu bekliyoruz. Eve gidiyoruz. Bizim için bugün bitmiş bulunmaktadır. Eve geldik. Bitmiş bir vaziyette. Akşam oldu. Şimdi Dorukhan'ı bir duş aldırıp ondan sonra uyutacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olursunuz da mutlu oluruz. Hoşçakalın.